Kardeşimsin. İki saat önce kaza geçirdik. Diz kapağım hep paramparça oldu. Üstü üstümü üstümü yol yani çıkartırım. Ben optumum yok mu baba?
He.
Optunun önüne bırak, ben senden başka hiçbir şey istemiyorum. Bak inanmıyorsan ha gel gel. Bak. Nerede lan o?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Haberlere falan çıktık ha şeyin orada. Yunus polislerini biliyorsun. Kamerayı aldı bizi kardeş. Kaza yaptık.
He.
R yirmi beş pulsar yok mu pulsar? Kaza yaptık.
Diğer arkadaşlar nerede?
Bir saat önce falan. Kardeş beni Optimum'un önüne kadar bırak. Ben senden başka hiçbir şey istemiyorum.
Reis Optimum uzak vallahi ya.
Ben iki dakika bırak lan baba. Lan vallahi lan iki dakika bırak.
D- dolmuş geçiyor dayı, dolmuşa bin sen.
Lan kardeş ha iki dakikanı almaz lan.
Optimum vallahi uzak reis.
Lan ha iki dakikanı almaz lan kardeş. Ha şuraya kurban olayım. Elini ayağını öpeyim lan. Elini ayağını öpeyim.
Ya dayı on, ondan değil, uzak ya vallahi uzak.
Lan kardeşimsin, elini ayağını öpeyim. Ben iki dakika hatta. Vallahi bir zararım olmaz sana. Evime yakın. Kurban olayım, elini ayağını öpeyim. Kardeşimsin, ben iki dakika at. Kurban.
Yok abi bizim biz dördümüz arkadaşız. Bu böyle arkadaş. Aha, tanımıyor. Yok tanımıyor. Ne istiyor bu şimdi? Bırakın diyor. Yok diyorum, bırak diyor illa. Alkollüyüm diyor.
Devam et çabuk.
Lan yok bir şey olmaz oğlum ya. Asayiş bir şey yapmaz.
Yaptım da ne amına koyayım ya.
Ya hiç sorma ya. Lan kafası güzel.
Diyor biz kapanmış kapanmış bir sikim yok ha.
Ya yalan söylüyor.
Beş gün önceden bir çizik almış.
Bana bana ilk baş diyor ki R yirmi beşte kaza yaptım. So
Ben de tam onu söylüyorum. Hani C G ne zaman C G oldu amına?
<laughs>
üç yüzlük C G, üç yüz C C C G.
iki yüz elli oldu lan sonra.
Değil mi?
Düştü.